Easy abi. Boşu boşuna kastık o kadar kanman diye. Ona da vişne suyu deriz. Şöyle hatta şunu da alayım abi. Ya da bunu yanımda tutayım. Bu lazım olabilir. Ona doldurmayayım. Miss Margolis duşa kadar gitti.
Actually, I read this book about.
O adam da beni tanıyor mu acaba? Kruger'ı? Kruger. Kruger olduğumuzu falan biliyor mu? Gitsem selam versem Mona Lisa seni çağırıyor desem, o az önceki karı. Mona Lisa seni çağırıyormuş desem inanır mı? Tam inanmıyormuş. Konuşamıyoruz onunla. Beni de tanımıyor ayrıca. Neyse ben bunu takip edeceğim ya. Hep yanında bir bodyguard var.
Your twin's
Bu bodyguard'ı bir yerde kıstırırım elbet. Nasıl yapabiliriz ya? Elbet bize bir seçenek sunacak zaten de. Biz yine düşünelim. Şuna ne yapabiliyoruz? Vanayı galiba şey yapabiliyoruz. Gevşetebiliyoruz.
Sir, Mr. Novikov, right away.
Bir dakika. Yiyecek bir şey istedi galiba. Eğer dikkat çekmezsem burada garson kılığında veya garsonun...
Well, it's confirmed.
He's another rich prick with an inflated ego.
<laughs> Bunlar da sevmiyor ki adamı.
Goes with the job.
I
Zengin züppelerden biri o da zaten diyor. Boş ver şey yapma diyor. Aa, şuna mı katabiliyoruz? Aynen abi. Katarım. Kimse de görmez bence.
This I mean, who is this guy?
Katıyorum.
What kind of man?
Kattım abi. Lütfen şunu götür. Lütfen şunu götür, onu yesin. Bak hemen şurada. Bu ne lan? Ha, buraya silah saklayabiliyorduk. Okey. İnş onu yer. Bekleyeceğiz şimdi. Geriye beklemek düşer.
Today, Mr. Kruger.
Aa, beni harbi mi lan?
Bare knuckle boxer?
Şşş.
Best cocktail in the world?
Bana bak.
Ring a bell?
Seni gidi seni.
No? Nothing?
Follow me on Instagram, okay?
Oh, okay.
Follow me on Instagram dedi lan biri.
Perhaps later. There's something I need to attend.
Allah'ım burada da mı? Primci şerefsizler. Oğlum boşu boşuna şey mi attık şimdi biz oraya?
I know how you like it hot.
Zehir mi attık?
Elf gözlerim neler görüyor?
Wow.
Insider trading. Remember? Quite the page turner.
I see.
Bana bakma, bana bakma. Yüzünü görmek istiyorum.
I
Şu çok tatlıymış. Bana bir bakma.
I also know about the really.
Bakma bana. Şu karı...
to listen to your cracked up theories, but alas, I have a show to run.
Wow. Oğlum dudakları çok tatlı lan. Nice. Nice.
To be continued. I'm sure.
Şu dayı gidip artık balık boklarını yiyebilir mi? Balık neyi? Yumurtası mı? Boku mu? Bir şey.
That's okay.
Havyar. Oğlum yazık lan, o havyarı kim yiyecek? O garibanlardan biri yemesin.
Well, you gotta hand it to Novikov. Man has a flair for the dramatic. Secret exchange at the pavilion, very cloak and dagger.
Tamam, buradan info alacağız.
Who's the contact again?
Max Decker of the Russian FSB. I don't know. Some Cold War dinosaur.
Well, must be pretty important for Novikov to take time out.
Soğuk savaş dinozoru nasıl bir tabir ya?
Novikov was meeting Max Decker, a senior agent in the Russian FSB.
Tamam, o adamı bulacağız herhalde.
Small world.
Rus özel şeyinden galiba, ajan tarzı bir şey olabilir.
The FSB has been mounting a criminal case against Novikov, but Decker's boss, FSB Section Chief Nikolai Kamarov, committed suicide only last night.
Bunun ha, şuradan giriş var mıdır acaba? Var.
Or perhaps not.
Okey.
Either way, this could be a Chance to catch Novikov away from the spotlight.
Spotlight diye bir yer mi var? Ha tamam, telefonla konuşacak. Okey.
Mr. Novikov, Decker here. I'm at the show. Well, we could hardly predict a pile-up on the freeway, could we? So you have a spot in mind, or... Okay, fine. We'll wait in the lounge.
Ne oldu?
Is there a problem?
Novikov is busy. Told us to stay put and enjoy ourselves. One of his security staff will come fetch us when he's ready.
Tell you where we're going?
Pavilion, Northwest Gardens.
Tamam, gideceği yeri öğrendik.
Said it was away from prying eyes.
Şimdi oraya gideceğiz muhtemelen.
Oh.
Buluşma noktasını yani. Bodyguard kıyafeti al. Allah'ım çok kolaydı. Şu bodyguard mı lan? Şu bodyguard sayılır mı? Sen nesin?
Keep it real, Helmut. Oh, you're gorgeous.
Aa, şurada şey varmış lan. Gösteriyormuş. Okey. Neredeyiz oğlum? Nerelere geldik? Ha şu dayı. Ha okey.
Helmut Kruger.
Herhalde şunu da alsam olur diye düşünüyorum ya.
Wow, you're handsome. Like a...
İyiyiz abi. Hızlı oldu bu, güzel oldu. Şimdi de Decker'la buluşacakmışız. Ha, şey diyeceğiz sanırım. Decker şeyi bekliyor. Bir bodyguard'ın gelip <gasps> oğlum bok yoluna gidiyorduk görmeden. Bodyguard'ın gelip işte ne bileyim şurada buluşacaksınız tarzı bir cümle kurmasını bekliyor anladığım kadarıyla. O bodyguard biz oluyoruz şimdi.
Like you wouldn't believe
Aynen.
Mr. Decker, Mr.
Muhtemelen çok büyük ihtimalle öyle yapacağız.
Novikov will see you.
Aynen. Şimdi sizi görebilir dedik.
I will escort you to the rendezvous point.
Ah, great.
Randevu yerine kadar size eşlik edeceğim dedik.
Thank you. Lead the way.
Hadi bakalım yolu gösterdi. Bunu götüreceğiz oraya abi. Orada ağzını yüzünü kıracağız. Muhtemelen tek başına gelecek. Yanındaki koruması gelmeyecek. Arkadan mı dolansak dedim de arkadan dolanalım bakalım. Aa, koruma da geliyor. Üf, kekolar ya. Tam.
Hey, what's up?
Oğlum ödümü kopardın. Jump scare var oyunda. Şu bilmiyor.
Escorting Max Decker. Mr. Novikov's orders.
Been expecting you. Go ahead.
Body found. Aa, biri birini buldu. Neyse beni tanıyamazlar ya. Şu korumayı içeri alma. Korumayı içeri alma. Koruma içeri girme. Bodyguard kapıda beklesin. Bu bir emir. Takmıyor ya. Sağlam güvenlik önlemi. Body found. Biri cesetleri buluyor ama hayırlısı.
Well, well. No Novikov. Why am I not surprised?
Well done, 47. Novikov is about to meet with Decker and you have a front row seat.
Diyor ki en önden izleyeceksin işte diyor. Tadını çıkar diyor ama yani illa şey yapacak bizi.
Mr. Novikov, I'm at the pavilion. We did Then your guy took us to meet you here.
Şey bulmam lazım.
Which is it?
İngiliz anahtarı çok hızlı bir biçimde bulursam işe yarar bir şeyler yapabilirim belki.
All right, fine.
Çok düşük bir ihtimal. Çünkü oradalar şu an. Onlar gelmeden önce yapılması gereken bir şeydi sanırım yine.
Coming. What a parking
He's coming. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
So I gotta ask, Mr.
Neden her şey bu kadar...
Decker.
Bunu bakabiliyor mu?
Crack Parsons.
Aa tamam.
Brown pavement.
Ford off on 7 digits.
Eleman nerede? Oğlum geliyor ya.
Collecting on.
Şimdi çıksam bir daha girebilir miyim?
Novikov wasn't always a fashion Carson.
Girerim girerim. Ah, ah, ah. Al bunu.
And now he's tied up loose ends.
At cebe. Geliyor oğlum. Koşarak geliyor ve bodyguardlarını tanıyormuş. Kapıyı kapatayım da oyalansın. Hı? Oğlum adamın yanında yapamam bunu. O kadar şekil şukul yaptık. Yok arkadaşlar. Muhtemelen
I'm not sure I've seen you before. Stop right now!
bir şey yaptım ama ne yaptım bilmiyorum.
You!
Ya Kruger şey geldi. Kruger mı ne? Biri geldi. Nerede lan? Göremiyorum. Boka battık.
Yeah, you just disappear.
Arkadaşlar.
Don't come back.
Don't come back. Tamam ya, gelmeyeceğim. Ne yaptık? Şuna bir şey yaptık.
Yeah, you run and hide.
Salak buluşmana gitsene. Niye beni Aa kafayı yemiş. Patlayacak mı o? Patlarsa güzel olur. O niye ünlem lan? Ne oldu oğlum? Aa!
Something detonated in the proximity. We could have some kind of extremist on our hands.
It's here. What's upstairs?
O ne lan? Ne biçim bir şey geldi? Oğlum adam tek kaçıyor. Yalnız adam ne, nasıl bir göt korkusu bu? Mr. Smith. Oğlum koşma. Aa, adam ışından yakaladım.
Hi, it's me.
Şansımı seveyim ya.
Might be. What is this, sir? Did you do this?
No no no. I'm not do this. Oğlum adam çok... Aha adam kovalıyorum map'te.
Stay low! Thank you, I get it.
Hey, what's up?
Ne güzel merdiven çünkü gerizekalı. Bu mu abi? Bu mudur yani?
Command, we've reached the safe zone. Okay. Ramirez, check the goddamn exit.
It's quiet, but to coin a phrase, too quiet.
Tamam ben exit'i şey yapacağım. Kontrol edeceğim.
Medic! Medic!
Both targets are down. Great work.
Bullet hit!
Dur dur. <laughs> Korkuyorum oğlum, ne yapacağım?
Now head towards an exit.
Check the iPad. God damn it, this is a mess. Chief! Hey! Get ready! Get ready!
Oğlum. Sıçtım sıvıyorum şu an. Hani bundan ötesi yok. Buradan kurtuldum mu bitmiştir zaten. Bu ne lan? Girmedi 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 girmedi. Wow. Wow, nice. Nice. Tüymemiz lazım hemen buradan. Wow, sonunda arkadaşlar. Yani ben bir saattir kayıttaymışım. Siz ne kadar izleyebildiğinizi bilmiyorum. Yani kestiğim için daha doğrusu. Ama düşünün artık yani nelerle uğraştım. Artık çıkabilir miyim şu lanet yerden? Bu ne oğlum? Nerede bu çıkış? Yerin dibine mi gireceğim? Selfie çekiyor. Helikopter de olur. Helikopterle de kaçarım ben. Ama oradakiler şeyleri tanıyor. Yo, ben arkadan dolanırım easy. Bakma bana. Tüyebiliyorum değil mi direkt? Nice. Wow. Arkadaşlar bir easy görevin daha sonuna geldik. Çok kolaydı benim için, ya profesyoneller için bunlar basit görevler. Beğendiyseniz ve serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şu sinematiği de izleyelim, bitirelim.
How was Moscow?
Kamarov is gone. I set him up as a Langley spy. It's quite the scandal at the FSB. His death will not be investigated.
FSB anladığım kadarıyla Rus şeyi, ajanları.
Your turn.
Onlarla ilgili bir şey vardı.
Very well. The secrets of the global elite.
Oo, Global Elite. Elite. Elite'miş bu arada.
5 years of work, everything we've collected.
Elite değilmiş o. Elite. Çalışmaların 5 yılı. Her şey toplanmış.
This thing makes WikiLeaks look like a gossip rag.
Biz bu elemanı öldürdük galiba.
The pen beats the sword, huh?
Yalnız şu soldaki eleman çok karizmatikmiş abi. Çok cool tavırları falan var.
I have found that whoever wields the sword decides who holds the pen.
Şuna bak. Sinematikler efsane bu oyunda ya. Şu görüntüye bak abi.
Smile, Victor.
Gülümse Victor.
Your reputation is safe.
Saygınlığın güvende.
Now run along. I'm sure you have pretty dresses to attend to. Victor, good luck with the show. I have a feeling it's going to be the one you'll be remembered for.
Şov için şans diledi. Hatırlanan biri olacağını hissediyorum diyor. Bu görevi bu mu verdi acaba? Öyle bir şey olabilir abi. Kendi adam şeyi, arkadaşı. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, beğendiyseniz ve serinin devamını istiyorsanız, diyorsanız ki abi daha çok adam öldürelim, havaya uçuralım, kelle alalım, kamera patlatalım. Aha, galiba yastığı yırttım. Her neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bye bye. Bu arada bir şeyler geliyor. Level varmış. 5 level'mışım. Dur lan, belki level atlarım. Atlamadım. Fuck.